Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Age of Mythology Yeni Atlantis senaryosunda 9. bölümdeyiz. En son Olimpos Dağı'nı yıktığımız için Titanlar serbest kalmıştı. İşte Sikyos'tan kaçmıştık. Castor'u kurtarmıştık. 8. bölümde Cerberus'u öldürdük. Muhafızı çağırdık. Muhafızı uyandırdık. Daha sonrasında 9. bölümde Castor ve Ajax karışıklık çıkaran bir Titan'ı durdurmak için İskandinav topraklarına seyahat ediyor. Yani Norsların da bir tane bölgesinde Titan çıkıyor. Mısır'dakini hallettik Cerberus'u. İskandinav'dakini nasıl halledeceğiz bilmiyorum. İskandinavların özel bir gücü var mı acaba bunun için? Bakalım. Neler var?
I wish we could have brought that guardian with us.
Aa, Amara da burada.
I don't think we need the Guardian.
Keşke muhafızı bizimle birlikte getirseydik.
This Titan looks much weaker.
Muhafıza ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Bu Titan daha zayıf duruyor.
This is not a titan.
Bu bir Titan değil. Bu mu?
That's right. The Titan is over there.
Bu doğru. Titan o tarafta. Bu değil lan zaten Titan. Titan şu. O ne lan öyle? Norsların da Titanı mıymış?
I am King Folstag.
Ben Kral Folstag.
King Volstagg, are you fighting the Titan?
Kral Folstag, sen Titan'la mı savaşıyorsun?
Yes, just had to get some of my men.
Evet, sadece adamlarıma ulaşmalıyım. Onu biraz yavaşlatabilirler.
I think they'll be able to slow him down a little.
Aha, geyiği doldurdu.
I think we should work together.
Bence birlikte çalışmalıyız. Hadi bakayım. Evet, o.
I have a settlement for you.
Sizin için bir yerleşkem var.
I suggest you build a base there.
Bence oraya bir üs kurun.
You will lose many men in this battle.
Savaşta çok adam kaybedeceksiniz. Şurası mı?
I U
Tamam, gidiyorum. Titan burada.
These Norsemen will help you build your base.
Bu kuzeyliler üstünüzü kurmanıza yardım edecek. Bir şey diyeceğim yalnız. Şöyle bir sıkıntı var. Bu buraları deşer geçer. Bunu durduramayız ki.
Samþykkt. Já. Burek. Tilbúinn. Samþykkt.
Volstagg bayrak taşıyıcısı gidiyor.
You see?
Şuradaki reliği al gel bana.
Es lost.
Relikleri toplamam lazım bir önce.
Esto.
Bir haritayı açalım değil mi? Neler var?
I
Şimdi Titan'ı durdurmak için bir şeyler yapmamız gerekecek hızlıca. Ha, Kral Volstagg da bizde.
Fyrir það.
Güzel. Volstagg'ın adamları şeyleri burada.
Eti, mali, esto, Esto.
Etimus gel buraya Etimus. Şuralarda bir şey var mı? Bak bakayım. Şuraya gel olmadı.
In wedge
Amanda da buraya baksın.
Skopos.
Já. Já. Burek.
Ha, Thor olarak mı oynuyoruz? Ben Atlantis dedim bize. Ha, gerçi orada Mısır olarak oynadık. 100 canı gitmiş ya. İskandinav Titan'ın adamları da var tabii yanında.
Volume. Esto. Malista. Mali. Volume.
Şimdi acaba orayı öldürdükten sonra ne kadar bekleyecek? O lazım bize. Bizim gelişim için yeterli süreyi verirse onu öldürürüm.
Ne. Malista.
In wedge I U U E R A U E R F
A village has been destroyed.
Bir köy yok edildi, evet. Aha. Ha, gelip oraya kuruluyor.
Esto.
Skip. Ég vil.
Sonra bir tane şuraya tapınak. Bu neymiş? Az bir miktar altın akışı. İşte dediğim bu ya. Böyle şeylerle gelin bana.
In wedge
Stop the Titan before he destroys all the villages.
Aha.
The Nidhogg would be able to kill this monstrosity.
Titan bütün köyleri yok etmeden önce öldürdünüz. Bu yaratığı öldürebilir.
I will summon him.
Onu çağıracağım fakat zaman alacaktır.
Take time.
Nidhogg 25 dakikaya gelecek.
Skip. Já, já, ég vil. Hver er þar? Ég vil, já. Grjót. Hver er þar?
Gelin bakayım şuraya.
Já, samþykkt.
Başka ne yaptırsak ki bunlara?
Já, já, ég vil.
Ev yapın.
Bura. UZ.
Etim.
Bu neymiş bu arada? Piyadeler titanlara daha fazla hasar verir. İşte bu.
Malis. Bulume.
Gere ire fer.
Güzel bonuslar bak.
Tai U.
Böyle şeylerle gelin bana.
It seems Volstagg can freeze the Titan.
Ire fer.
Görünüşe bakarsak Postak Titan'ı dondurabiliyor.
We must not lose him.
E R.
Onu kaybetmemeliyiz.
Only my breath will be able to slow the Titan.
Sadece benim nefesim Titan'ı yavaşlatabilir diyor.
Ak. Ire fer.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Fostag'ı kaybetmemem lazım. Gerçi ölürse de tekrar kalkar.
Já, samþykkt. Satt. Satt.
Şimdi o zaman Fostag ve devlerini ben buraya çağırdım. Bu ne yapıyor? Tapınak yapıyor. Titan burada. Aman dur.
In wedge.
Şuraya gel.
Ire fer.
Skopos. Eslós.
UZ.
Skipan.
Skopos. Mak.
Şu an ne yapsak ne etsek bilemedim.
Mak. Eslost.
Bütün hero'ları bir şuraya dizeceğim.
Malis.
Já. Ég vil.
Çünkü bu saldırıya hazırlanacak. Saldıracak yani o bir kesin. Burada bir köyümüz daha var. Baksana abi bu ne? Görev ne? Aha geliyor. Geliyor.
In e ire fer. Tai U.
Til ég, já.
Postek şunu. Aha.
Já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Atrás.
Ne. Kalos.
In wedge. Fer.
Já. Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar?
Şunu dondur.
Etimus. S S. Kalos.
Buzdevi dondurabiliyor mu bir daha?
Hver er þar?
Burek.
Ha.
A hero has fallen.
Hver er þar? Tilbúin. Já.
In e ire fer.
Hiç umutlu değilim abi hiç.
Já. Ég vil, ég vil, ég vil.
Hver er þar? Satt. Atrás. Ég sam, ég, sam, ég, sam, ég, atrás. Ég til orrustuslag.
Dondurdun mu? Çok iyisin. Tamam vur.
Tilbúin. Ég vil. Timbursveinn.
Tilbúin. Samþykkt.
Tilbúin. Timbursveinn.
Já. Timbursveinn.
In wedge. E R F R E R
Come, my brothers.
Çabuk gelin buraya gelin. Sen de gel.
Skipan. Satt. Timbursveinn.
Hver er ég vil. Ég samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég sam ég satt. Satt. Atrás.
Şimdi donduracağım onu da.
Satt. Já. Satt. Ég vil.
Ne yaptı?
Já.
Şifalı Pınar nereye kullandı? Ha buraya, okey.
Já. Já. Ég Timbursveinn.
Oduna.
Skipan. Já.
Odun bitti.
Skipan. Timbursveinn.
Já.
Daha bu işin cücesi var.
N E R F I U.
Binaları var. Diğer çağa geçmesi var. Piyade basması var.
U E R F I
20 dakika daha dayanmamız lazım.
U E R
Aman ha, tamam buraya gel. 8400 ben Nitop gelmeden bunu kessem nasıl olur? Gerçi kesmem ya, bekletiriz.
Skopos.
Gidin Titan'ı ezin.
Já. Já.
Öldürün Titan'ı. Bir tane daha kışla yap bana.
Ég vil.
Volstagg has fallen. We must save him.
Ghostek düştü.
He's our only chance against the Titan.
Onu kurtarmak zorundayız. Tamam halledeceğiz. Ajax bir kalksın da.
N E R F U In wedge.
Aman da koş.
A hero has fallen.
Tilbúin. Skipan.
Armoru yapalım şöyle. Bu arada sadece Titan saldırmıyor. Bu askerlerle de geliyor böyle. Ama benim görevim Titan durdurmak.
In wedge. U E I N U U E R F E A Q.
A hero has fallen.
Tilbúin.
Eyvallah canlarım.
A hero has fallen.
Bir tane market buraya. Tam şuraya. Sonra şuraya gelin.
Skipan.
A hero has fallen.
Lan ne oluyor? Benim base'e geldi. What?
Já. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já.
Ne alaka şimdi benim base saldırı?
Skip. Já. Skipan. Já. Fram.
Aa, adam da gönderiyor. Tipe bak.
Tilbúinn. Já. Sækið fram.
Kimseyi de çağıramıyorum. Hepsi ölü. Ne yapacağım?
Tilbúinn. Já.
Vuramıyoruz ki. Tekrar res çekeyim, ben buraya geleyim, öyle devam edelim. Millet Titan buraya kadar geldi. Şöyle bir geliştim. Buradan başlatayım dedim. Biraz da boşa vakit geçmesin dedim. Çünkü çok vakit kaybettik. 7 dakika falan var. Çok saldırıyor şu an.
Tilbúinn.
Bunlar nece? Ha, cücelerin altını bitmiş.
Já.
Tamam, gel bakayım.
Tilbúinn. Já.
Bu arada bana sadece şey geldi.
Ég vil.
Şöyle süvari sürüsü geldi. İşte insan sürüsü. Yalnız biz bunu kesiyoruz.
Get it. Get E E R U R
Kesmeyelim. Geri kaçın. Buraya gelin. Buraya gelin. İhtiyacımız var size. Şunu basacağım. Şöyle yerlerde kurt murt çıksın. Şey olsun diye. Biraz oyalayalım. Zaten bir öncekinde 15 dakika falan vardı.
Já. Ég vil. Ég vil.
Şöyle yapalım.
Sveinn.
Öldüğümüzde bir 7 dakika falan bir ekonomi düzelttim.
N H R N H R E R E R.
Çabuk gelin yalnız ya. Bak adam gene dalacak buraya. Hı. Şu upgrade'leri istiyorum. Şuralara falan da bir kışla yaptım. Şey yapmadım, deve yapmadım. Öküz karavanından.
Hver er þar?
Gelin bakayım buraya.
Ég vil. Hver er þar?
Şurayı bir tamir edebilir misiniz?
Tilbúinn.
Şöyle değişik bir okçular varmış. Ağır bokri sevgili. Değişik böyle. Ha, onu dondurdular. Titan burada. Titan'ı kesiyorum da Nidhogg'u bekleyeyim dedim. Şunu da bastım tabii keserken. Yoksa kesemem. Bir de hero'larda dondurup vurunca hiçbir şey yapamadı. Bunlar ne? Ha, bunlar çok kötü. Dördüncü çağa da geçtim bu arada.
Hver er þar?
Sadece şey yaptım işte, ekonomi kastım biraz. 28 tane tarla falan yaptım. Odun kastım. Altını aldık. Bir şu yukarıdan saldırdı. Bir tane kale attım oraya. Bir aşağıdan saldırdı. Bir tane de buraya kale attım. Yalnız şöyle bir şey. Aldığı yerlere şöyle şehir merkezi yapıyor. Buraları yok etti. Bu adam sürekli bana şu buz devlerinden verdi. Onlar tuttu biraz beni. Başka da bir şeysi yok. Yani saldırsak Titan'a aslında kolay. Ama adam piyadelerle bizi darladığı için birazcık sıkıntı çektik.
Hver er þar?
Şu upgrade alayım. Bir öncekinde neydi abi öyle ya? 2 dakikada adam kasabaya girdi ya. Şehre girdi.
Ég vil.
Nerede? Buraya dalıyor. Şu an 5 dakika var. 2 dakikada burayı yok etse, 3 dakikada burası sürse, işte ben de oyalasam. Nidhogg geliyor zaten. Nidhogg geldiğinde de bana öldür diyecek. E ben canını zaten azalttım bunu. Baksana şehir merkezi 1-1 vuruyor ya.
Burada karga kalmış. Burada gene bir ordu gönderiyor şu an bana. Ya bizim ordu orayı tutar.
Get U E R.
Bu da şeymiş. Toruz ya. Torun herhalde özgün birimi. Okçu mitolojik birimlere karşı güçlü diyor. Şunları falan da alalım. Nüfusu da fullledim bu arada. Bunlara gerek yok gibi sanki. Ha. Buna da gerek yok. Buralara da gerek yok. Sen neciydin?
Timbursveinn.
Sen oduncusundur herhalde ya. Bir tane cüce kayıp bu arada. 11 cücem vardı. Biri ya ölmüş ya da bilmiyorum bir şeyler oldu. Ha, şunu alalım. Geliyor. Titan. Aha. Lan. Lan getirme onu buraya. Toplayıcıyı kovalıyor. Titan da onu kovalıyor. Toplayıcı kaçıyor buraya koymaya şehir merkezine. Bizimkiler aman aman lütfen geri.
N E R E R T U.
Burayı yok edecek muhtemelen, ondan sonra geri gidecek. Ama bu adamın ordusu geliyor. Burada bir çatışma dönecek. Titan'ı kesmek istemiyorum daha. 3 dakikası var.
N J U E R.
Biraz bizim çocukları geri çekeceğim. Tam şurada kapışmak istiyorum adamlarla.
E R F.
Bu cephane çok yanlış olmuş değil mi?
In wedge E R F K E R F.
Şöyle şuralarda takılın. Tamam, o bizi ellemez.
Come, my brother.
Aha. Bir de şöyle bir gücü var. Direkt bunu kendi tarafına falan çekiyor.
E R F U E R U E R U E I
Lan getirme onu buraya, getirme. Tabii ki şu adam da donduruyor. Biraz dondurdum.
Hver er þar?
Bir 3-4 dakika oradan kazandık. Ha, iyi, bize gelmiyor. Gelirse bunda bütün adamların ölmesi gerekiyor. Bütün adamlarımı da vermem.
N J
Ha, burayı yıktı.
G U E R E U E R E R F N J U E R
Heh, döndü şükür be. 2 dakikamıza. 2 dakika sonra keseceğim onu. Kervan yapmış. Buralara kuleler atmış. Şuralara bakmıştık, bir şey yoktu orada.
In wedge.
Bunları falan al da. İkisini al. Sakın buna bulaşmayın sakın. Normalde keseriz de şimdi Nidhogg'u bekliyorum. Nidhogg acaba kaç vuracak? Hani muhafız gibi. Aha. 2 atıyor ya binalara. Şuna bak.
1,5 dakika. Burayı yıkmadan geldi yalnız buraya. Aha. Bir ordu daha geliyor. O ilk başta gelen ordu çok fena bu arada. Bunlardan 2-3 katı falandı. Al abi hepsini harcayalım.
Tilbúinn. Já.
Hiçbir upgrade kalmasını istiyorum. Hepsini alalım. Aha dönüyor. Ya buraya yıkıyor. 59 saniye. Kaç vuruyor? 321. İlk boyutunda okuyamadım. Bunu direkt tek atıyor da bakalım 1200. Öf, 600 600 vuruyor. Evet, bir köy daha yok edildi tamamen. Son yer burası. Ne? Ne? Niye? What? What? Niye lan? Nidhogg'u bekliyordum ben. Abi o köyü yıkmadan oraya geldi. İyi de ben ne yapayım? Hayda, ben ne yapacağım?
I have a set.
Hadi gidelim. Bunlar ta ilk şey, ilk senaryo. Ben baştan mı geleceğim bir daha oraya? Yok abi, sevgilerin hiçbirini kurtaramadım. Ben tekrar buraya başlayacağım. Kolay ortadaydık değil mi biz? Bu kolaya çekmiş. Diğer sevler bozuk olduğu için. Başlayayım. 50 saniye kala ya da Titan'ı keserken kayda girerim. Burayı gösteririm. Millet bu sefer hiç dondurmadım. Şu anda şunlar bir gelsin.
Tilbúinn. Ég
10 dakika var. Beklemeyeceğim. Direkt alacağım. Çünkü bekleyince kaybediyoruz. Şu köy son köy. Yani ortalama 10 dakika kala tam buraya geliyor. Şurayı da 2 dakikada yıksa 8 dakika kala. Ben direkt alacağım da şu an nüfus full, böyle bir saldıralım.
In a E R E R
Muhtemelen bitiririz ya böyle işini bence. Bir gitsinler. Kim boşta?
Skipan.
Şöyle sizi bir toplayacağım.
Tilbúinn. Timbursveinn.
Hepiniz şuraya bir gidin.
Skipan. Já. Satt.
Skipan. Hver er þar? Tilbúinn.
Lan tıklayamıyorum.
Já, grjótsveinn.
Buradan sonra buraya gelin.
Grjótsveinn.
Hver er þar?
Bunu kullanacağım.
Samþykkt.
In wedge.
Şöyle şunu basacağız. Full stack. Şunu dondurman lazım. Acil. Dondur onu. Ha. Tamam. Şimdi bitti. Canın eri işine bakalım.
Come, my brother.
Hayatta şu an hiçbir şey yapamaz. Geri gel. Sen de gel. Baksana. 7500. Ha biraz şunlar sıkıntı. Yol üstü gidin, şunları karşılayın.
Skipan.
Şu 5 kişiyi buraya çağıralım. Sen ne yapıyorsun? Gelsene.
Orrustuslag.
O orayı tutuyor. Bitti. Nidhogg'u merak ediyorum ama gelemiyoruz ki abi. Şimdi bunu kesmesem bu burayı yıkacak. Gene kaybedeceğim.
A hero has fallen.
40 saniye kala. Oha. Yalnız sağlam vuruyor ha. Kaybedebilirim ben hala.
Skipan. Já.
Tilbúinn.
Şunlara vurun şunlara. Fostek bunu dondurması lazım.
Hver er þar? Ég vil. Timbursveit.
Oğlum gidip odun kırsanıza bana. 2900 can. Hadi Fostek ha. Tamam dondurdu.
Já. Já.
Şunu bir kes de öyle şey yap ya.
Já. Tilbúinn.
8 dakika var. Sen ne yapıyorsun? Gelsene buna ya. İşte gidin.
Skipan. Samþykkt. Orrustuslag.
Tilbúin.
1800 can. 1700, 1600.
Já. Samþykkt.
Daha hızlı, daha hızlı. Fostek kaç.
Ég.
Bir daha donduracağım bunu. O zaman öldüreceğiz.
Hver er það?
Gerçi dur dur tamam donduralım.
Til sam ég Ég vil. Já. Atrás. Ég samþykkt.
Oy ne attı lan öyle.
Já.
Ve son kez donduruyoruz. Burada ne var bu arada? Ha. Son kez dondurduk. Şimdi keseceğiz. Nidhoggu beklemeden kestim. Bir dakika dur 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 dur. Burada bir save. Save diyelim. Bunda Nidhoggu beklemeden kestin diye gelir bana şey yapar. Ha. Yapar mı yapar çünkü beklerim oyundan. Bakalım ne oluyor. Ejder gelince de Ejder de muhafız kadar vuruyor. Gelecek 3-4 atacak bunda. Titan'a ölecekti. Telafiler. Kahramanlar Sikyos'a dönüp Yunan topraklarını iyileştirir. O Titan'ın mahvettiği yerlere şimdi gidip tekrardan inşaat yapacağız 10. bölümde. Ama tabii bu kolay olmaz. O Titan'ı falan da bu bölüm yenmemiz gerekir. Bakalım sonraki bölüme görüşürüz kankiler.